Hablemitoğlu suikastı faillerinden Levent Göktaş İstanbul'a getirildi. Doçent Doktor Necip Hablemitoğlu'nun Ankara'da 18 Aralık 2002'de evinin önünde uğradığı silahlı saldırı sonucu hayatını kaybetmesiyle ilgili yürütülen soruşturma kapsamında Hablemitoğlu suikastının faillerinden olduğu gerekçesiyle kırmızı bültenle aranırken Bulgaristan'da yakalanan Mustafa Levent Göktaş İstanbul'a getirildi.
Mülki İdare Amirliği'ne getirildi Levent Göktaş. Bu noktada şu anda içeri alınıyor.
Türk tarihçi ve yazar Doçent Doktor Necip Hablemitoğlu 18 Aralık 2002'de evinin önünde kendisine düzenlenen suikast sonucu hayatını kaybetmişti. Hablemitoğlu'nun öldürülmesi olayının faillerinden biri olan ve yakalanması için hakkında kırmızı bülten çıkarılan Levent Göktaş, Bulgaristan'da yakalandı. Ankara Cumhuriyet Başsavcılığı'nın yürüttüğü soruşturma kapsamında tasarlayarak öldürme ve suç işlemek amacıyla kurulan örgüte üye olma suçlarından 5 Eylül 2022'de Bulgaristan'dan iadesi talep edildi. Göktaş'ın Türkiye'ye iadesine yönelik talep 14 Aralık'ta alınan kararla kabul edildi. Hablemitoğlu suikasti faillerinden Levent Göktaş, Bulgaristan'ın başkenti Sofya'dan havalanan tarifeli uçakla Interpol yetkilileri tarafından İstanbul Havalimanı'na getirildi. Göktaş, İstanbul Havalimanı Emniyet Şube Müdürlüğü'ne bağlı polis ekipleri tarafından teslim alındı.